Merhaba.
Aradığınız numara bağlandı. Görüşebilirsiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun. Alo, merhaba Kenan Bey.
Merhaba Ali Kaptan.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Nasıl oldu arkadaşınız?
Kim?
Arkadaşınız hani e, hastaydı ya, o yüzden buraya gelmediniz.
İyi, iyi, çok şükür.
İyi, sevindim.
Sağ olun. Ee Ali Bey, nasıl gidiyor orada işler?
Vallahi fena değil. E, fabrikayı gezdik Kenan Bey. E, Nuri Bey de fabrikayla ilgili bir rapor hazırladı. Eski vekil var ya.
Durum ne?
Durum, Nuri Bey fabrikanın kar getirdiğini söylüyor. Hisselerin olmasından yana, yani ortaklıktan yana.
Peki Cemile Hanım ne düşünüyor?
Vallahi o da aynısını düşünüyor.
O da ortaklıktan yana yani. Peki Ali Bey, siz ne düşünüyorsunuz?
Ee, yani açıkçası ben fabrikanın karından falan çok fazla anlamıyorum ama gördüğüm kadarıyla makineler çok eski. Hatta hurda diyebilirim Kenan Bey. Eğer bu işe girerseniz zarar edersiniz.
Aslında görünüşte karlı bir ortaklık gibi görünüyor. Hani sizin de haklı olduğunuz taraflar var ama yapacak bir şey yok. Cemile Hanım karar verecek. Çünkü en büyük hissedar o.
Evet öyle.
Zarar edersek sorumlu Cemile Hanım olacak. Çünkü siz elinizden geleni yaptınız Ali Bey.
Evet.
Netice ne olursa olsun size güvenmekle doğru yapmışım. Benim size güvenim tam.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
İyi günler Ali Bey.
İyi günler. Görüşmek üzere.
Aktör olmalıymışım patron.
Aktörlük bir şey mi bu? Onların dili iki kere sürçünce insanlar gülerler. Ama bizim dilimiz sürçünce kodesi boylarız. Aslında biliyor musun? Kendimi zaman zaman takdir etmiyor değilim. Arada kendimi alkışlıyorum. Ama içten, sessizce.
Büyüksün patron.
Her şey yolunda gidiyor İbo. Her şey yolunda gidiyor. Bursa'ya Ali Kaptan'ı göndermekle iyi yaptık. Çünkü adam bütün gerçeği çıplaklığıyla gördü.
Ama daha ileri gitmez umarım. Sivrilttiğimiz kazık bize girmesin de. Yani çevirdiğimiz dolabın tamamını öğrenecek olursa...
Ne öğrenecek be? Öğrendiği her şeyi ben öğretiyorum ona.
Tamam ya. Ben gidiyorum. Diyeceğim bir şey var mı?
Carolin'le ilgili bir şeyler toparladın mı? Bu tutuklanma olayı, Ekber olayı.
Ayıpsın patron, dosya hazır.
Aferin bu. Aferin. O dosyaları da istiyorum.
Tamam.
Ne var, ne oldu gene?
Cemile, bence o hisseleri alma. Ortaklıktan da vazgeç. Zarar edeceksin. O fabrika bir işe yaramaz.
Bunlar Kenan Bey'in başının altından çıkıyor değil mi? Seni kullanıyor. Sen de papağan gibi onun laflarını tekrar ediyorsun.
Allah kahretsin lan. Eşeklik, ben de sana iyilik yapmaya çalışıyorum. Seni uyarmaya çalışıyorum. O Kenan Bey bile senin bana yaptığı bu aşağılık muameleyi yapmıyor. En azından fikirlerime değer veriyor.
Git o zaman Kenan Bey'in kuyruğunda dolan.
Ne halin varsa gör o zaman sen de.
Ali Bey, mekanı beğendiniz mi?
Hı hı. Çok güzel. Sağ olun.
Hah, Şadan Bey de geldi işte.
Hoş geldiniz.
Patronum ve Karcı Holding'in <laughs> müstakbel ortağı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Memnun oldum. Hoş geldiniz efendim. Ne içersiniz?
Beyefendilerin içtiklerinden. Cemile Hanım henüz teşrif etmediler anlaşılan.
Birazdan gelirler.
Kusura bakmayın, biraz beklettim.
Böyle bir güzellik beklenir Cemile Hanım. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Böyle bir hanımefendinin emrinde çalışmak sizin için kim bilir ne şerefli bir şeydir.
Öl dese ölür insan ya. <laughs> Öyle değil mi?
İltifat ediyorsunuz.
Hakikati söylüyorum. Sanırım uzun zamandır Cemile Hanım'la birlikte çalışıyorsunuz.
Ben yeni başladım.
Öyle mi? Cemile Hanım gibi zarif bir hanımefendiyle çalıştığınız için çok şanslı bir insansınız.
Evet, ben de öyle düşünüyorum.
Ne kararı verdiniz Cemile Hanım? Sizinle ortak olabilecek miyiz? Doğrusu ben buna can atıyorum. Karcı Holding'in bünyesine katılmak benim iş hayatımın en büyük başarısı olacak. Ne yalan söyleyeyim.
Biz fabrikanızın Karcı Holding bünyesine katılması kanaatindeyiz.
Mükemmel. Hayırlı olsun diyelim o zaman.
Evet, buyurun.
Anlaşmayı ne zaman imzalarız?
Anlaşma yarın hazır olur.
Tamam. Öğleden önce imzalarız o zaman.
Pardon. Excusez-moi.
Ben şiir de yazarım Cemile Hanım. Bakın. Şimdi size ben kendimin yazdığı bir şiiri okuyacağım.
Şadan Bey, Cemile Hanım yorgun. Odasına çıkıp istirahat etsin. Müsaade edin, çıksın. Yani müsaade edin değil. Müsaadeniz olsun, olsun Cemile hadi.
Ne demek? Ne demek? Cemile Hanım emrederler, biz amade oluruz.
Olacaksınız tabii. Amade olacaksınız. Ne demek falan yok. Olacaksın, ol. Ol. Yok ol. Lun Cemile Hanım.
İyi akşamlar müsaadenizle.
Biz de müsaade isteyelim o zaman.
E yani gidelim.
O halde yarın görüşürüz Ali Bey.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Biz de kalkalım Ali Bey.
Nuri, biz teyyare miyiz lan? Nereye kalkıyoruz? Ben pistteyim. İstiyorsan sen kalk havalan. Hadi. Yarın iş var, güç var, trikotaj, nikelaj. Hadi, hadi.
Nasıl isterseniz Ali Bey.
Hadi, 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 hadi oğlum. Hadi kardeşim.
İkimizin de saçları ak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.